Mekke'de oturan Suudi Arabistanlı adam Mescid-i Haram'da namaz kıldı. Namazdan sonra elli yaşlarında olan Hint bir temizlik görevlisine sadaka vermek istedi. Ona parayı uzatarak "Buyur arkadaşım" dedi. Hintli adam ona gülümseyerek baktı ve "Teşekkür ederim kardeşim, sadakaya ihtiyacım yok" dedi. Daha sonra cüzdanına bakmasını istedi. Cüzdanı kredi kartlarıyla doluydu. Adam şaşırarak "Sen kimsin, neden burada çalışıyorsun?" diye sordu. Hintli adam, "Hindistan'da otel zincirim var. Müslüman olduktan sonra zaman zaman Mescid-i Haram'da temizlik görevlisi olarak bir temizlik şirketiyle çalışmak için vize istedim. Tam altı aydır burada gece gündüz demeden hiçbir karşılık beklemeden çalışıyorum. Rabbimden sadece bu amelimi kabul etmesini niyaz ediyorum" dedi. Suudi Arabistanlı adam duydukları karşısında şaşırdı. Sanki bir rüyaydı. Merakı daha da artarak oradaki diğer bir işçiye Hindistanlı bu adamı sordu. Adam, o milyoner, Beytullah'ı temizlemek için zaman zaman altı aylığına geliyor ve diğer işçilere sadaka veriyor dedi. Hintli adama yaklaşarak neden Müslüman olduğunu sordu. Adam, babam ben küçükken öldü. Amcalarım bana zulmederek mirastaki hakkımı da vermediler. Onlardan intikam almak için sustum. Yaptıkları her şeye dayandım. Başkente giderek orada bir otelde çalışmaya başladım. Bir otel inşa edecek kadar servetim oldu. Daha sonra plan kurup intikam almak için dönmeye karar verdim. O gece otelin salonunda otururken sabah akrabalarıma gitmeden önce çalışanlara nasihat ettim. O esnada Müslüman bir gencin tıpkı onun gibi intikam almak isteyen arkadaşına söylediği şu sözlerini duydum. O, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sana hatırlatayım. Ehli ona düşmanlık edip onu ülkesinden çıkardı ve onunla savaştı. Allah ona imkan verince de onlar gibi intikam almadı, hepsini affetti. Kardeşim, affetmek cömertlerin mizacıdır. Allahü Teala kitabında affeder, kusurlarını başlarına kakmaz. Kusurlarını örterseniz bilin ki Allah çok bağışlayan, çok esirgiyendir buyuruyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde bir kul intikam almaya gücü yettiği halde bir şeyi affetmesi sebebiyle Allah ona dünyada izzet verir, güçlü kılar buyuruyor dedi. O gence yaklaştım ve o gençten beni Allah, Resulü ve İslam'la yüceltmesini istedim ve beni şereflendirdi. Ve az sonra kalkıp abdest aldım ve kelime-i şehadet getirdim. Bana zulmeden herkesi bağışladım. Onlardan ihtiyacı olanlara infak etmeye karar verdim. Kin ve nefret dolu kalbim sakinleşerek huzur buldu. O günden beri Rabbime bana hidayet verip Mescid-i Haram'da bana çalışmayı nasip ettiği için şükrediyorum dedi.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك، فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
İki genç bedevi adamı mecliste oturan Ömer bin Hattab'ın huzuruna getirdiler. Hazreti Ömer, neler oluyor deyince iki genç, ey müminlerin emiri, bu adam babamızı öldürdü dedi. Hazreti Ömer eğer doğruysa itiraf etmesini istedi ve gençlere babalarını nasıl öldürdüğünü sordu. İki genç, bu adam devesiyle tarlamıza girdi. Babam onu engellemeye çalıştı ancak yapamayınca devesinin başına taş attı. Deve oracıkta öldü. Adam taşı aldı, babamın kafasına vurarak öldürdü. Hazreti Ömer, kısas deyince Bedevi, ey müminlerin emiri, yeri göğü yaratan Rabbim için bana bir gece mühlet ver. Ailem ve çocuklarıma gidip onlara öldürüleceğimi haber verip geleyim. Vallahi onların Allah'tan ve benden başka kimseleri yok dedi. Hazreti Ömer, sana kim kefil olacak diye sorunca kimseden ses çıkmadı. Onun adını, evini, kabilesini kimse bilmiyordu. Nasıl kefil olacaklardı ki? Hazreti Ömer gençlere dönerek, onu affediyor musunuz diye sorunca gençler, hayır ey müminlerin emiri, babamızı öldüren de öldürülsün diye cevap verdiler.
Ebu Zer el-Gıfari zahitliği ve dürüstlüğüyle kalkarak, katil de olsa ben ona kefilim. Onda mümin sıfatı görüyorum. O yalan söylemiyor, geri dönecek dedi. Hazreti Ömer, ey Ebu Zer, üç gün sonra gelmezse seni bırakacağımı mı sanıyorsun deyince Ebu Zer, ey müminlerin emiri, Allah yardım eder dedi. Hazreti Ömer Bedevi'ye üç gün mühlet verdi. Adam gitti, ailesi ve çocuklarıyla vedalaştı. Üç gün sonra Hazreti Ömer ikindi vakti insanları namaza çağırdı. Ebu Zer, Hazreti Ömer'in önüne oturunca Hazreti Ömer Ebu Zer'e adam nerede diye sordu. Ebu Zer, bilmiyorum ey müminlerin emiri diye cevap verdi. Ebu Zer güneşe çevirdi bakışlarını. Sanki her zamankinden hızlı batıyordu güneş. Sahabeler hüzünle sustular. Güneş batarken adam geldi. Hazreti Ömer ve Müslümanlar hep beraber tekbir getirdiler. Hazreti Ömer, ey filan, eğer geri dönmeseydin senin ne yerini ne yurdunu bilirdik deyince adam, ey müminlerin emiri, Allah biliyor, işte geldim. Çocuklarımı bir başlarına bıraktım. Yurdumda ne su ne de tek bir ağaç var. Geri döndüm çünkü arkamdan ahde vefa kalmamış demelerinden korktum.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
Ebu Zer, inananlarda iyilik kalmamış derler diye korktum dedi. İki genç ağlayarak, bu adamı söylediği için affettik ve insanların insanlarda affetme duygusu kalmamış demelerinden korkarız dediler.
وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين.
Bunun üzerine Hazreti Ömer sakallarından yaşlar süzülerek, Allahu Ekber, affınızdan dolayı Allah sizden razı olsun. Ey Ebu Zer, bu adamı kederinden kurtardığın için senden de razı olsun. Ve sen ey filan, sadakatin ve vefandan dolayı Allah senden de razı olsun dedi.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.